The Yaman.
Ne oluyor amına koyayım ya?
Ne oldu lan?
Ne oluyor amına koyayım ya? Dayı ne yanaşıyorsun arkamdan?
Aha.
Sen beni görmüyor musun? Dibime giriyorsun.
<laughs> Gözlere bak, gözlere bak. Cevap verme, cevap verme. Sinirli gününde, <laughs> sinirli gününde.
Görmüyor musun?
Bak baba.
Dibime giriyorsun.
Oğlum sen o ortam düşüyor.
Dayı çukur vardı, kenara geçtim. Çukura mı gireyim? Allah Allah. Bak ya.
Oha, ilk defa motorcu motorcuyla kavga ediyor.
Abi kusura bakma. İyi misin?
Diğerinin ayağı kötü oldu ya.
Bir şeyin var mı?
<laughs> Daha yazık. Satışa götürüyorlarmış lan. Ah siktir, kask da gitti.
Abi bir şeyin var mı? Bir şeyin var mı? Ya buranın yabancısıyım, hiç bilmiyorum. Kusura bakma. Senin bir şeyin var mı?
Araç ki araç. Abla bir karşıdakine bakıyor. <laughs> Şimdi sola bakıyor ama bakması gereken hiçbir yere bakmamış. <laughs> Gene ona bakmadı.
Hayır şimdi bak çıkıyor aradan önüne bakıyor lan. Önünde bir şey yok ki senin. Arabalar buradan buradan geliyor.
Motorcu sakin ol oğlum, sakin ol. Yol daralıyor zaten orada.
Aa, bu videoda motorcular motorcularla çok denk geliyor ya.
Nereye geliyorsun? Ay, nereye geliyorsun? Nereye geliyorsun acaba? Nereye? Nereye geliyorsun?
Ne oldu orada?
Nereye geliyorsun? Ay, nereye geliyorsun?
Sinyal vermemiş, sağa dönecek o.
Nereye geliyorsun acaba? Nereye? Nereye geliyorsun?
Biraz abartmış gibi ya. Ha, sinyal verme diye sinirlenmiş.
Sinyal diye bir şey var. Ne sıkıştırıyorsun? Ne sıkıştırıyorsun? Sinyal diye bir şey var. Şunu yak. Ne sıkıştırıyorsun lan? Sağdan geliyor zaten. Ne diyorsun lan? Gel. Ne diyorsun?
Yok tam şeritte değildi yine de. Abi bilmiyoruz, belki öncesinde üç defa sıkıştırdılar adamı falan. Anda, anlamıyorum artık. Oha! Ya abicim. Geçmeyi ver. on kilometre sonra dönersin ya. En soldasın amına koyayım. Oha yalnız harbiden bak siksen. Ya şu ne aşaması biliyor musun? Siktir et devam edeyim aşaması. Ya bildiğin refüjün oradan girmiş lan. Ha yok, bir sonrakiymiş o da yine abartı. <laughs> Adamsın sen, Allah razı olsun. Tekerine taş değmesin. Bir de beni suçlu çıkaracaktı kadın. Allah razı olsun. Şu Ramazan günü, Ramazan gününde ne muradın varsa olsun inşallah. Yazık bak, belki de cebinden çıkacaktı, anladın mı? Açıklayamaz da yani.
Ne yapıyorsun sen ya? Çekil. Aynana bak, aynana. Bak ya hala görmüyor. Aynana bak gerizekalı. Haberi yok ya, haberi yok. <laughs> O kadar kornaya bastım hala bakmıyor gerizekalı.
Abi umursamazlık seviyesi o.
Sinirlerimi zıplattı ya sabah sabah.
Sakin ol reis.
Neyse sakinim.
Ne oldu oğlum? Herkes bir şey... Oğlum ambulans o ama neyse de ambulans bir hastaya gitmiyor ki oğlum. Kendi normal takılıyor. O da insan, o da şoför. Hata yapamaz mı oğlum?
Abi ambulans adam şaka mı bu? Allah Allah. Niye oğlum ambulans olunca deli gibi kullansa normal giderken bir şey denmemesi mi gerekiyor? Chat'te delay var, dur. Bir şey demedi ki, aynana bak demek istedi adam. Ha, hasta olur, acil bir durum olur. Sireni açıktır zaten, bakmazsın bile. Sağlamak yasak ha. Motorcular neden sürekli sağdan geç? Sağlamak yasak mı? Onun bence sağdan soldan gitmesinin sebebi onu hiç görmeyip ortadan gidiyor diye belki de o bir sağa geçti bir sola geçti. Ha, motorcunun o kadar tepki vermesi normal değil diyorsunuz. Enteresan. Değişik duyarlar dönüyor artık. Garip.
Ney? Biliyor.
Cimcimem. <laughs> Abartmış biraz can kurtaran. <laughs> Can kurtaran çok iyi ya.
Bana mı dediniz? Tamam.
Ya ben bunu hatırlıyorum ya. Ulan ben bütün izlediğim videoya mı tekrar izliyorum acaba?
<laughs> Eyvallah. Tamam, sorun yok.
Allah Allah. Ee, ee, öyle mi?
Öyle.
Bak sen.
Bir şey yok ama.
Üf, en az bir yetmişlik görüyorum. Ne çarptı lan? Mavi Opel mi çarptı? Kendi mi düştü? Ne oluyor?
Yok ya, şuraya takıldım ya.
Ha.
İyiyim iyiyim, Allah'a şükür. Şuraya takıldım da. Allah zahmet olmazsa. Allah razı olsun ya. İyiyim kardeşim ya, şuraya takıldım ya. Kusura bakma sana şey yaptım ama. Allah razı olsun ya, sağ ol. Sağ olasın. Çok teşekkür ederim kardeşim.
Ya bir de biz de motorcuyuz demiyorlar mı arkadan? Çok hoşuma gidiyor ya. Hani motorcu olmasa durmayacak. Aa, kırık, ezilme ve yırtık oluşmuş. Oğlum cam şişe attı bir herhalde. Attıysa harbiden öküzmüş yani.
Ya reis kafama geliyordu ya.
Allah Allah. Ya sabır.
Harbiden ya sabır ya. Alamadı. Sokrates hoş geldin.
Vallahi yine okulun ben şey şey yapayım yani arkadaşlar, şu an heyecanlandım. Dayı sen de ne dibime giriyorsun? Bana çarpacak bak bu. O arkadaki bana çarpacak diye çok korktum. Biz de az önce galiba bu araba ne bilmiyorum ama bunun sahibi oluyorduk. <laughs> E çarpmazdım, sıkıntı yok, ben farkındaydım da arkadaki sıkıştırınca. Basayım mı o zaman? Kanka bu reis basar. Eren şu an sınava yetişmek istiyor da. E boş ver kanka sınavı.
Basmış. Acun Ilıcalı motosiklet kazası yapmış. Duydun mu haberi? Yo. Harbi mi lan? Ciddi bir şey var mı?
Anladım anladım da hani
İki gün oldu la. Ben bilmiyorum ben oğlum. Sosyal medyaya bakmıyorum ki haberlere hiçbir şeye. Bacağı kırılmış. Abo geçmiş olsun.
işte sağdan gelen olunca bu sefer de sağ taraftaki sıkıntı. Gördüm onu da işte fark etmediniz diye hani şey yaptım. Yanlış anlamayın, sıkıntı yok.
Yo, harbiden yeni haberim oldu şoför.
Öyle, öyle gidiyor.
La oğlum bir işine git lan. Bir işine git lan.
Korkulu belalar.
Sıkılmadım mı ya? Vallahi ben sıkıldım ya. Hayır senden nereye gideceğiz yani? Bu böyle devam edemez. Havlıyorsun, havlıyorsun. Yola kadar geliyorsun. Sonra geri gidiyorsun. Hani ısır mısır bir şey yap, öne falan atla ne bileyim düşür yani bak. Böyle olmuyor yani.
Bir aksiyon yap ya.
Köpekliğine yakışmıyor. Bak geliyorsun, duruyorsun. Nereye kadar?
Traffic Channel. <sighs> Oyuna geçelim mi komutan? He? Bir galeri işletme işine girelim mi? Bir parayı vuralım mı? Girip bakalım mı? Zabıta. Geçelim tornacı. <laughs> Herkesin aklına bir şey geliyor. Böyle saçma bir şey olamaz ya. Dur ben bir ekibe bir bakayım önce.